Cristiano Ronaldo'nun oynadığı futboldan kim etkilenmez ki? Yeşil sahada adeta devleştiği o anlar izleyen herkesi büyülüyor. Yıldız futbolcunun etkilediği kişilerin başındaysa tartışmasız aile üyeleri geliyor. Özellikle sevgilisi Georgina Rodriguez ve oğlu Cristiano Ronaldo Junior Bugünkü videomuzdaysa Cristiano Ronaldo'nun sevgilisi ve oğlunu etkilediği o günden bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Takvimler yedi Kasım iki bin on sekizi gösterdiğinde Şampiyonlar Ligi H grubu dördüncü maçı dev bir mücadeleye ev sahipliği yapmıştı. İngilizlerin en büyük kulüplerinden biri olan Manchester United, deplasmanda İtalyanların en güçlü ekiplerinden biri olan Juventus'un konuğu olmuş. Maça hızlı başlayan iki takım ilk yarı ağları havalandıramamışlar. İkinci yarı ise maçın altmış beşinci dakikasında sahneye çıkan Cristiano Ronaldo bu muhteşem golü atmış. Bu efsane golse en çok tribünde onu izleyen sevgilisi Georgina Rodriguez ve oğlu Cristiano Ronaldo Junior'ı etkilemiş. Golden sonra formasını yukarı kaldırıp bu sefer kaslarıyla şov yapan Ronaldo'dan etkilenmemek mümkün değil, öyle değil mi? Aslında Rodriguez sevgilisi Ronaldo'ya, Ronaldo Junior da babasına büyük hayranlık besliyor. Bunu izlediğimiz maçlarda yıldız futbolcunun attığı gollerden sonra net bir şekilde görüyoruz. Gelin şimdi sizi iki bin on dokuz yılına Juventus'la Atletico Madrid arasında oynanan maça götürelim. Bu maçta Rodriguez, yıldız futbolcunun attığı gol sonrasında gözyaşlarını tutamamış. Öncelikle iki takım arasında oynanan ilk maçı Atletico Madrid iki sıfır kazanmış ve Madrid ekibinin hocası Diego Simeone olay bir sevince imza atmıştı. Diego Simeone, Jose Gimenez'in attığı ilk golün ardından iki elini pantolonuna götürmüş ve bu hareketi yapmıştı. Elbette bu görüntü sosyal medyayı o dönem sallamıştı. Hatta Simeone'ye bu hareketi sonrası UEFA tarafından yirmi bin euro para cezası verilmişti. Arjantinli teknik adam daha sonra yaptığı açıklamayla Juventus taraftarlarından özür dileyerek o hareketi Juventus'a yapmadım ifadelerini kullanmıştı. Elbette bu hareketin altında ne Juventus ekibi ne de yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo kalmış.
Şampiyonlar Ligi son on altı turu rövanş maçında Juventus sahasında Atletico Madrid'i ağırlamış ve Ronaldo sahada adeta şovunu yapmış. İkinci maçta üç gol atan Ronaldo ise intikamını Simeone'nin aynı hareketini bu sefer Madrid taraftarlarına yaparak almış ve bir kere daha büyüklüğünü kanıtlamış. Portekiz Yıldız karşılaşmanın yirmi yedi, kırk sekiz ve seksen altıncı dakikalarında rakip fileleri havalandırmış. Yıldız futbolcu üç gol atarak takımını adeta tek başına tur atlatmış. Torino sokakları bu görkemli galibiyeti ve turu kutlarken Ronaldo ise her zamanki gibi mütevazıymış. Juventus, Ronaldo'nun hat-trick yaptığı maç sayesinde adını çeyrek finale yazdırmış. Ama bu maçta insanların dikkatini başka bir ayrıntı çekmiş. Ronaldo'yu tribünden izleyen sevgilisi Georgina Rodriguez, Ronaldo'nun tarihe geçen hat-trick'inin ardından sevinçten ağlamış. O anlarsa kameralara an be an yansımış. Ronaldo'nun oğlu Ronaldo Junior da babasının gollerinden sonra sevinçten yerinde duramamış. Peki siz Rodriguez veya Ronaldo Junior'ın yerinde olsanız Cristiano Ronaldo'yu böyle hayranlıkla izlemez, attığı golden sonra büyük sevinç ve gurur yaşamaz mıydınız? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.